Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün size farklı bir malzeme tanıtacağım. Ben bunu büyük bir hobi markette buldum. İçinde bu paketin şeffaf iki tane kağıt var. Ben küçük boyutunu aldım. Bunun büyük A4 kağıt boyutunda olanları da var. Bu şeffaf kağıtlara çizim yapacağız. Sonra bunu sıcak bir fırında bekleteceğiz çok kısa bir süre. Bu kağıtlar küçülen kağıt diye satılıyorlar. Biz bunu büyük bir şekilde çizeceğiz objemizi. Bunun dokulu tarafı ve parlak tarafı var. Dokulu tarafına çizeceğiz. Çizimimizi dokulu tarafına yapacağız. Bu parlak tarafı. Şimdi asetatlı kalemlerle çizim yapabiliriz bunun üzerine. Ben bir kelebek çizeceğim ve bu kelebeği anahtarlık yapacağım. Anahtarlık yapabilirsiniz, takı yapabilirsiniz ya da kendinize yeni bir oyuncak yapmak isteyebilirsiniz. Farklı tasarımlar yapabileceğiniz bir kağıt. Şimdi kelebeğimin kanatlarını çizdim. Evet, daha belirginleşti. İki tane yuvarlak çizdim ve simetri şekilde aynı şekilde gördüğünüz gibi her iki tarafa da küçük yuvarlaklar yaptım. Bunların içlerini istediğiniz renk doldurabilirsiniz ama asetatlı kalem kullanıyorsunuz, yani gazlı kalemler kullanıyorsunuz. Ben bu kısmı pembe yapmak istedim. Bu renkler fırında küçülünce daha koyulaşıyor, daha belirginleşiyor. Onun için çok açık oldu diye düşünmeyin. Daha koyulaşacak bu renkler. Şimdi koyu bir turkuaz yapacağım bu alt kanadını. Dokulu tarafını boyadığım için daha tutuyor bu boyayı. Zaten arka tarafını boyayamıyor olursunuz. Oradan anlayacaksınızdır. Parlak tarafı boyanmıyor. Boyayı tutmuyor çok fazla. Kelebeğimin üst kanadının üst kısmını da tatlı bir yeşille boyadım. Bu küçük yuvarlakları da yapıyorum. Bu kadar ince çizgiler gerçi birazcık eriyorlar. Çok belli olmuyorlar. Siz daha kalın şeyler yapabilirsiniz. Her iki tarafını da farklı renk boyamak istedim ben, gördüğünüz gibi. Sağ kanat ve sol kanat farklı renklerde.
Şimdi tüm kenarlarını siyah gazlı kalemle boyuyorum. Gözleri ve kanatları da dahil olmak üzere. Şimdi keseceğim. Dikkatlice bu köşelerinden, çizdiğim yerlerden kesiyorum. Kesimi yaparken çok azıcık kalınlık bırakabilirsiniz dış taraflarında. Bu boyanızdan bir milim dışarıda kalabilir. Bu yuvarlakları oyuyoruz şimdi. Boşluk bırakıyorum bu yuvarlakları. Evet, kesimi bitti. Şimdi bu kelebeğimizi içinde folyo olan fırın tepsimize koyuyoruz ve fırına koyuyoruz. Bakın küçülüyor, şekil değiştiriyor zaten küçülürken sıcaktan. Çıkartır çıkartmaz hemen bir defter yardımıyla birazcık bastırmak gerekiyor ama şu anda çok sertleşti. Cam gibi oldu. Çok üstüne baskı uygularsak kırılabilir. Birazcık hava kabarcığı olmuş. Bunu ben anahtarlık yapacağım. Demin çok kocamandı, gördüğünüz gibi ufaldı. O boşluk bıraktığım yerlerden küçük bir halka geçiriyorum ben. Bu küçük halkaya da anahtarlık zinciri geçirebilirsiniz. İsterseniz kolye de yapabilirsiniz bunu. Bir arkadaşınıza hediye yapabilirsiniz. Bu takı ipi, renkli takı ipi geçirebilirsiniz. Değişik alternatifler gösteriyorum size burada. İsterseniz bu halkanın içinden zincir geçirebilirsiniz. Böyle bir kolye olabilir. Ya da demin dediğim gibi bir anahtarlık zinciri takıp anahtarlık yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklayıp yorum bırakmayı unutmayın. Videomuzu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için UmiKids'e abone olmayı unutmayın.